Yavrum çalışıyor annem, çalışıyor bir bak buralarda.
O gün işte akşam saat on iki geçmiş sıralarıydı. Her zaman olduğu gibi hastane polisimize düşkün vatandaşlarımız, kimsesi olmayanlar, mağdur olanlar, e, hastane polisimizden yardım istediği zaman hastane polisimiz bize bilgi verir. Yani boşta ekibimiz ol-, olduğu zaman gider, değerlendiririz konuyu. O gün de yaşlı teyzemiz seksen beş yaşındaydı. E, yardım istemiş hastane polisimizden. Hastane polisimiz Mustafa Bey var. O bize bilgi verdi. Gittik yardım amaçlı. Yardımcı olduk. İkametine bıraktık. İkametine vardığımız esnada e, anahtarının unuttuğunu söyledi bize. Anahtarını unuttuğunu söyleyince diğer yanımda bulunan Mehmet ve Metin arkadaşım vardı. Beraber ilgilendik. O arkadaşlar e, apartmanın kapısını açmaya çalıştılar. Apartman sakinlerine ulaştılar. Kaldırdılar apartmanı. Daha sonrasında teyzenin gidemeyeceğini gördüm. Arkadaşlarla beraber yardımcı olduk. Sırtıma aldım teyzeyi. Asansörün çalışmadığını da içeri girince, apartmana girdikten sonra fark ettik. Daha sonra teyzenin yürüyemeyecek durumdaydı. İki kişi de götüremiyorduk. Mecbur kendi, yani sırtıma aldım. Arkadaşlar da yardım ederek beşinci kata, kata kadar çıkarttık. Karşı komşusundan rica ettik. Kapısını açtık. Teyzeyi evine bıraktık. Daha sonra teyzeden işte başka bir isteğin var mı diye tekrardan sorduk. Yok dedi, dua etti. Bir ihtiyacın olursa tekrardan yüz elli beşi arayabilirsiniz dedik. Oradan ayrıldık. Zaten bunu normalde de her zaman yapıyoruz zaten. Yani hastane polisimiz bize bilgi veriyor. Gidip yardımcı oluyoruz düşkünlere. Yani bunu bir tek benim için değil. Bunu tüm Türkiye'deki polislerimiz, Çorum'da veya herkeste bu bir vatandaşlık görevi. Yani Türk genci olarak hepimizin yapacağı bir konu. Yani Türk polisinin de her zaman yapmış olduğu güncel yardımlardır. Zaten etik olarak biz zaten bu mesleğe başladığımızda da ilk başta zaten bize öncülük verilen okullarda dahi ilk başta bize şey verilir. Yani büyüklerine, küçüklerine, düşkünlere her zaman yardım olunur. Yani bu bilinçle yani hepimizin yani yapmış olduğu bir şeydir bu. Yani bizim de mesela ben Çorum'da görev yapıyorum, ailem Osmaniye Kadirli'de. Belki benim de annemle babam da düşkün bir durumda olacaktı. Oradaki polis yardım edecekti. Yani bu sadece Çorum'da veya şeyle değil. Polis olsun, asker olsun tüm kolluk kuvvetlerinin gerekmiş olduğu, özgüvenle yapmış olduğu işimiz bizim her zaman.
Öyleyim ben kardeşim ya. Biz Erzurumluyuz.
Gidip yatacaksın.